Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ee, arkadaşlar bizim bu bizim ilk videomuz arkadaşlar ve size hemen e, hızlı hızlı konuşmamız gerekiyor. Arkadaşlar e, bu videoya on like gelirse yüzümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar biz abimle aynı videoyu çekiyoruz. Abim ve benim videolarımı ikisini de izlemek için E, kan, e, ben yorum açıklamalara yani yorumlara ikimizin kanalının adını da yazacağım arkadaşlar. Siz de oradan yaz bulursunuz belki. E, yani arkadaşlar ben de abi, abimin de tabii takipçileri var. Abim de kanal var. Bu da abim. Biraz da abim konuşsun takipçiler için.
Arkadaşlar eminim ki siz de bizim videolarımızı izlersiniz. Çünkü biz bu videoları emek vererek çekiyoruz. Eminim kardeşimin de kanalı var, benim de arkadaşlar. Eminim ki kardeşim hem kardeşimin hem de benim videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz bu videoları emek vererek çekiyoruz. Ee, arkadaşlar birazdan da yani hızlı konuşmamız lazım tabii. Çünkü akşam olursa zombiler e, tabii akşama kadar konuşamayız. O yüzden e, daha çok işimiz var arkadaşlar kardeşimle. Daha odun kıracağız. Daha çok işimiz var değil mi kardeşim?
Evet. Hadi.
Belki bir ev bile yaparız arkadaşlar.
Hadi odun kıralım. Zaten ev yapacağız abi. Hadi odun kıralım.
Ben şu an odun kırmaya gidiyorum arkadaşlar. Kardeşim de odun kırıyor.
Çok uzaklaşma abi.
Tamam, ben şurada kırıyorum kardeşim. Sen de benden uzaklaşma. Seni çok seviyorum. Zaten senden başka kardeşim yok. Şu an toplam iki tane odunum var arkadaşlar.
Şunları oduna çevir. Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Kaç tane toplayayım kardeşim?
Abi altmış dört tane, iki tane, iki tane altmış dörtlük topla olur mu?
Tamam kardeşim, nasıl istiyorsan.
Pardon üç tane. Yok iki. Sen iki tane topla.
Tamam kardeşim. Neyse arkadaşlar, ben odun toplamaya devam ediyorum gördüğünüz gibi.
iki altmış dört.
Eminim ki evimiz güzel olur. Yani değil mi kardeşim?
Evet. Evimizi çok kaliteli yapacağım ben. Elimden geleni yapacağım.
Benim kardeşim var ya, iyi ki benim bu kardeşim doğmuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu evi yapmak için bir üç tane e, bu ev Minecraft'ta bu ev işini bir dört, beş, altı video ile bitiririz herhalde arkadaşlar. Çünkü evi biraz büyük yapacağız gibi düşünüyoruz ama e, küçük de yapabiliriz.
Kulübe gibi yapabiliriz belki.
Yok kulübe. Arkadaşlar köpek de alacağız biz. İnşallah.
Evet.
Ama arkadaşlar onun yaratıcıdan yok ya. Kendimiz buluruz ya köpek, değil mi abi?
Evet.
Köpeklerimizi buluruz. Ya da yaratıcıdan alırız arkadaşlar. Yaratıcı almayız. Biz ha- hayatta kalma yapacağız abi.
Evet.
Bulamadım ki arkadaşlar odun da şimdi.
Kardeşim benim şu an on, toplam on yedi tane odunum var. Toplamaya devam ediyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. İlla bir tane ağaçtan toplamaya gerek yok. Bir benim tablete bak. Bak ben hem şundan topladım hem şundan. İstediğinden toplayabilirsin, olur mu?
Hı hı. Tamam kardeşim.
Yani illa bir taneden toplamana gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar biz videoları tabletten çekiyoruz. Görüntü kaydedicisi, e, görüntü, videonun görüntüsü biraz kötü olabilir. Onun için özür dileriz ama o kadar emek veriyoruz ki arkadaşlar. Bir saat bu video kaydediciyi yüklüyoruz. Bunun yüklemesi herhalde bizim tablette bir saat sürüyor arkadaşlar. Hem örnek veriyorum ki bir saat sürdü. Sonra şu uygulamayı e, tabletimize yansıtmak bir saat sürdü. Bu videonun şeyi bir saat sürecek. Abi çukur kazmamız az kaldı. Şu topraktan birazdan bir çukur kazalım da orada kalalım ya. Artık ev yapamayacağız ya. Ya yoksa bildiğin şey yok. Küçük bir kulübe yapıp hemen orada mı kalsak? Yok. Çukur kazalım. Çukur daha iyi.
Evet, en iyisi çıkır yapalım. Benim kardeşimden en iyi fikirlerinden birisi.
Odunlarımızı yani arkadaşlar hem e, öyle bir kulübe yaparsak hem zamanımız yetmez hem de e, o bir de o sabah olunca o odunları kırana kadar herhalde akşam olacak bile kesin.
Arkadaşlar belki de şu anda e, bizi izleyenler, izleyenlerinizden biri belki e, o da Minecraft gibi bizim gibi o da Minecraft oynuyordur arkadaşlar. E, belki de birlikte oynarız arkadaşlar bu oyun Minecraft oyunlarını, değil mi kardeşim?
Arkadaşlar bize sunucu adlarınızı yazın. Belki e, şansımız olursa deneriz. Sizle, sizle birlikte gireriz oyuna. Siz bu konu bu bu videoya yazın abi. E, biraz dener misiniz? Siz den, abi bir dener misiniz? Birlikte e, oyuna girelim derseniz ilk önce isminizi yazın arkadaşlar. İsminizi yazınca ben şey yaparım arkadaşlar. Belki yani belki şey yaparım.
Evet arkadaşlar, hep bu Minecraft oyunlarını birlikte oynayabiliriz belki.
Görürüm. Evet arkadaşlar. Hep yani. Yani sizle birlikte video da çekebiliriz. Ankara arkadaşlar biz e, nasıl desem yani artık videoları yeni başladık. Biz ünlü yapın lütfen arkadaşlar. E, biz ünlü olmak çok istiyoruz yani. Arkadaşlar yani öyle.
Aynen öyle kardeşim.
Yani bizim tek amacımız biraz ünlü olmak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne olursunuz siz de bize abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Diğer YouTuber'lar gibi.
Ee, biz de eminim ki siz de ünlü olmak istiyorsunuz ve siz de YouTube kanalı açabilirsiniz arkadaşlar. Yani Nasıl diyeyim şimdi? Aslında YouTube kanalını açmak yani o kadar da güzel bir şey değil de biz kardeşimle istiyoruz ama yani
Yani para kaz para kazanmak için değil arkadaşlar. Biz sadece e, si, ha, ha, e, hem ünlü olmak istiyoruz hem de sizi sevindirmek istiyoruz arkadaşlar.
ünlü olmak istiyoruz.
Sizin bu videoları öyle e, bakıp Minecraft'ı öğrenmenizi, görmenizi, izlemenizi istiyoruz. Abi çukur kazmaya başlasak mı yok? Biraz da odun kırak da.
Şu an benim toplam kırk dokuz tane odunum var arkadaşlar.
Abi bak bak şundan da kırabilirsin. Ben hesaplarım.
Yok ya, ben bunlardan toplarım kardeşim. Şu an iki tane altmış dörtlük toplayacağız değil mi?
Hmm. Abi doğru söylüyorsun. Bence de ondan toplayalım. Senin dediğinden. Ben, ben şunları atayım.
Bence de evet ya, bunlar daha güzel.
Arkadaşlar ya ben yaptığım biraz delilik ama yani karışık olmaz. Yok ya niye atıyorum ben, atmayayım. altmış dördün yer boş ver. Ya da atayım ya.
Şu an elli beş tane toplam elli beş tane odunum var.
Hesaplaması biraz zor olur. Arkadaşlar bunu atayım da hesaplaması zor olur artık. Atayım. Benim daha on sekiz tane odunum var.
Şu ağacı şuraya dik, tamam, meşe fidanı. Güneş batmak üzere arkadaşlar. Bir, bizim bir an önce bir yer ve çukur kazmamız lazım.
Evet. Aa, elma buldum. En sevdiğim. Elma en sevdiğim. İnek eti. İnek en sevmediğim. Ya da en sevdiğim neyse. Ama elmayı gayet çok.
İlk altmış dörtlüğüm orada arkadaşlar. Şimdi ikinci altmış dörtlüğümü toplayacağım. Şu ağaçları da şuraya dik.
Aa, benim daha hiç olmadı. Bak.
Kardeşim sen de biraz hızlı topla, belki çok hızlı toplayabilirsin.
Abi et buldum. Et. Et ve elma buldum iki tane.
Şu an ikinci altmış dörtlüğümü de
Elmaları sana vereyim, eti de bende olsun ya, olur mu? Al elma.
olur.
Al sana elma. Et de bende.
Teşekkür ederim kardeşim.
E, hem et daha doyurucu. Ama iki tane elma da çok doyurucu.
Şu an arkadaşlar kardeşimle beraber odun topluyoruz. Birazdan güneş batacak. Şöyle bakayım güneşi. Güneş nerede?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Video on dakika olduğunda videoyu kapatacağız artık arkadaşlar. Çukur kazmaya başlayınca videoyu kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ay çıkınca videoyu kapatacağız. Çünkü videoları artık az çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle. Kardeşimin anlattığı gibi arkadaşlar.
Birazdan ay doğarsa videoyu kapatacağız artık.
Arkadaşlar şu anda güneş batmak üzere ve bizim çukur kazmamız lazım. Kardeşim hadi çukur kazalım.
Evet. Arkadaşlar videoyu burada durduruyoruz. Sizleri de çok seviyoruz arkadaşlar. Ee, videoya abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.